Su ısındı.
Peki.
Sudan yana bir sıkıntı yok şu anda. Petekler konumunda kalmış. Yani kışlık konumda kalmış kombi.
Hı hı.
Ondan dolayı su ısınmamış. Bir de aşağıdaki vanası bayağı kısık durumdaydı. Bunlardaki 3 yollu mekanik olduğu için suyun basıncı az olduğundan dolayı yeteri kadar basınç uygulayamadığından kombiyi harekete geçirmeyebilir. Buradan vanasını açtım biraz.
Hı hı.
Şu anda kombi çalışıyor. Derecesi zaten ayarlı en sonda.
Peki komple kapatırsan
Petek şu anda komple kapalı. Yalnız bu şekilde çok kullanmanızı tavsiye etmem. Düğmeler zaten bayağı kötü bir hale gelmiş. Bir müsait olduğunuz zaman zaten dükkanımızı biliyorsunuz burada. Siz mi sizle mi görüştüm?
yok sadece.
Telefonla görüştüm. Ha, olabilir, tamam. Bir müsait olduğunuz zaman eğer siz de olur. Düğme getirebiliriz 3 tane.
Hı hı.
Ücret önemli değil. Gelin düğmeleri biz verelim dükkandan size. Kendiniz takabilirsiniz zaten, burada yönleri falan belli. Haricinde herhangi bir sıkıntı yok. Basıncı falan 1,5-2 bar arası normal. Derecemiz biraz yüksekti sadece. Tamam, şu an için bir problem gözükmüyor.
Tamam. Ya geçen gün de aynısı oldu da geldi biri vurdu bir şeyler yaptı çalıştı.
Yok, vurmayla çalışacak bir şey değil yani sonuç olarak. Buradaki dediğim gibi düğme muhtemelen kışlık konumunda kalmış.
Hı hı.
Siz sigortayı açar açmaz sürekli peteklerde de çalışmaya devam etmiş cihaz.
Petekte çalışıyor.
Onun için bir de suyun basıncı kısık olduğu için, buradaki vanası kapalı olduğu için haliyle siz suyu ne kadar açarsanız açın kombi hiç farkına varmamış suyun açıldığının.
Hı hı.
Şu anda dediğim gibi vanasını biraz açtım. Basıncı da güzel. Suyu açtığımız zaman kombi hemen harekete geçiyor.
Fan devreye giriyor. Arkasından ateşlemesini de yapıyor. Şu anda bir sıkıntısı yok yani.